Ee, Öz İplik İş Sendikası Genel Başkanı Rafi Ay'ın sözleri var gözüme ilişen. Sendika Genel Merkezi'nde basın mensuplarının sorularını yanıtlarken yüz otuz fabrikanın Türkiye'yi terk ettiğini söylüyor ve buna e, takiben de doksan bin kişi de işsiz kaldı. Bunun sonucunda çarpıcı bir e, bilgi paylaştı. E, tekstil sektöründe mesafe alınması için markalaşmanın önemini vurgulayan Ay şunları kaydetmiş. İnsanoğlu var olduğu sürece tekstilde var olmaya devam edecektir. E, tekstilin bu ülkede kalması gerekiyor. Bunun için de markalaşma gerekiyor. Tekstil sektörümüzün ana, sıkıntı, ana sıkıntılarından biri de bu. Fason üretim yapması başlıca sorunlardan biri. Çünkü fason üretim kolayımıza geliyor. E, kazanmak daha kolay ama markalaşmak geri yatırım bir süreç. Maalesef işverenlerimiz bu sürece girmediler. Geldiğimiz noktada bize fason üretim yaptıran markalar bu üretimlerini daha ucuz emeğin olduğu, enerjinin daha ucuz olduğu, daha pazara yakın olan ya da pazarlara ulaşmanın daha kolay olduğu yerlerde üretim yapmaya başladılar, yaptırmaya başladılar. Daha önce Türkiye'de üretim yapan birçok firmanın Mısır başta olmak üzere farklı ülkelerde üretim yapmaya başladığına dikkati çeken Rafi Ay, şu anda daha önce Türkiye'de üretim yapan yüz otuz firmamız üretimlerini Mısır'da yapıyor. doksan bin kişi tekstil sektöründen çıktı. Bu sayı son bir yıl içerisinde tamamlandı bilgisini de paylaşmış durumda.